Yerel mahkemenin verdiği olması gereken kararı maalesef bugün İstinaf Mahkemesi aynen mütalaanın doğrultusunda bir karar vermiştir. Tasarlayarak kabul etmiştir ama haksız tahrik indirimi uygulanmıştır. Canavarca hissi veren bir B maddesini ortadan kaldırmıştır. Kamu vicdanı bir kez daha yaralanmıştır. Ayşe Tuba bugün tekrar yara almıştır. Biz bu karar için asla kabul etmiyoruz. Bu karar için ne gerekiyorsa yapacağız. Bu kararın peşini bırakmayacağız. Bunun için Yargıtay süreçlerini takip edeceğiz. Bu kararın takipçisi olacağız. Bunun haricinde Eskişehir Barosu Kadın Hakları Komisyonu avukatı olarak bugün ben buradayım. Ve bizim hiçbir şekilde barolar halkın avukatları olmasına rağmen ve kadın hakları ciddi bir hak ihlali tıpkı diğer dezavantajlı gruplar gibi bu görmezden gelinerek halkın avukatları baroların bir türlü baroya bu dosyaya katılmasını sağlayamadık ve bu kararı yineliyoruz. Sürekli de yenilemeye devam edeceğiz. Yargıtay aşamasında da baromuzu yine katılma talebini yapacağız. Davamızın takipçisi olacağız.
Teşekkür ederiz.
Bugün alınabilecek en kötü kararı aldık gerçekten. Ayrıca şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hakimin biz bu davayı takip eden kadın avukatları olan yaklaşımı tam anlamıyla erkek adalet sisteminin birebir örneğidir. Hiçbirimizi konuşturmamak için her şeyi yaptılar ama biz yine de konuştuk, susmadık. Sonuna kadar her şeyi söyledik. Bütün dosyayı tamamen anlattık fakat yine de haksız tahrik indirimi uygulandı ve sanık 24 yıl ceza aldı. Yani beyin parçaları yerde olan satırla öldürülmüş bir kadının katili 24 yıl ceza aldı. Biz tabii ki bu dosyayı burada bırakmayacağız. Yargıtay aşamasında da takip edeceğiz ve tüm kadınların, öldürülen tüm kadınların kanları bu karar veren insanların üstünde kalacak. Hepsinin vebali üstünde olacak. Biz bu dosyaları sonuna kadar takip edeceğiz ve bunu değiştireceğiz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın mücadelesi.
Yaşasın kadın dayanışması.
Kadın cinayetlerini durduracağız.
Kadın cinayetlerini durduracağız.
Kadın durduracağız. Ceza.